Şimdi diyeceksin ki bu kadraj ne böyle? Karanlıkta kalmışsın, arka taraf biraz daha aydınlık kalmış. Evet, biraz daha ışıkla ilgili konuşacağız çünkü burada. Benim burada karanlıkta kalmam, silüette kalmam çok bir şey ifade etmiyor. Özellikle gündüzleri, yazın dik ışıklarda gölgeler ve ışıkları konuşmak istedim burada. Gölgelerde kaldığımız zaman öğle saatlerinde, şu anda saatime bakıyorum 14.45. Öğle saatlerinde yaza doğru girerken güneş biraz daha güçlü geliyor. Güneş ışıkları biraz daha güçlü geliyor. O yüzden de gölgelerde çekimi yapıyorsak eğer gölgeler biraz daha silüete düşer. Bu yüzden ne yapacağız? Bu yüzden HDR özelliğini kullanabiliriz. Bu yüzden ne yapabiliriz? Shadow'ları, yani karanlıkları biraz daha açabiliriz. Fotoğrafta bu biraz daha kolay elbette. Fotoğrafta karanlıkları açmak daha kolay. Video tarafı biraz daha uğraştırabilir. Ama onun ötesinde benim silüette kalmam şu anda hiç önemli değil. Şu anda Zeus altarının oradayız ve şu anda Edremit manzarasını görüyorsun. Edremit manzarasında, bu manzarada ne anlatmak istiyorum? Belki de manzara fotoğrafı çekmeyi seviyorsun. Belki de video çekmeyi seviyorsun. Ama dikkat etmen gereken bir şey var burada. Şu anda mesela ne görüyorsun burada? Bu manzarada, bu genişlikte arka taraf biraz daha puslu. Peki bunun sebebi ne? Manzara fotoğrafı çekerken, manzara fotoğrafı ya da videosu diyeceğim burada ya da görüntü olarak diyeceğim ki genelleme yapalım. Çünkü her ikisinde de aynı. Manzara görüntüsü çekerken burada dikkat etmemiz gereken şey ne? 1. Havanın nemi. 2. Görüş açısı. Çok önemli. Görüş açısı neden önemli? Bak, en ileriye doğru baktığın zaman bir yerden sonra puslanıyor ve artık görüş açımız kayboluyor. Bu bize ne etki sağlıyor? Biraz daha gökyüzüne doğru bakalım. Görüş açısından doğru artık mavilikler gitmiş, beyaza doğru kaymış, griye doğru kaymış ve şöyle bir efekt oluyor aslında kameramızda. Sanki lensimiz kirliymiş gibi bir şey oluyor. Aslında lensimiz kirli değil, görüş açımız yok. Ne yapacağız peki? Manzara fotoğrafı çekmemiz için öncelikle havanın nemine bakacağız. Havanın nemini nasıl anlayacağız? Zaten her hava durumu uygulamasında bu gösteriyor. Peki onun dışında ne yapabiliriz? Mesela gündüz tam sabah kalktık böyle bir enerjiyle, tamam ya ben bugün fotoğraf ve video çekeceğim dedik. Hava durumuna baktık, orada gösteriyor zaten yüzde kaç nem olduğunu. Onun dışında da bakmamız gereken o uygulamada görüş mesafesi. Görüş mesafesi ne kadar uzunsa bizim manzara fotoğraflarımız o kadar net, temiz ve keskin çıkar. Manzara görüntüsü çekmeyi seviyorsan hava durumuna dikkatlice bakman lazım. Örneğin akşam sıcaklığı 5 derece ise gündüz de 20 derece bir sıcaklık varsa bil ki o gün görüş mesafesi çok kısa olacak, çok dar olacak. O yüzden de gündüz gece sıcaklık aralığı çok fazlaysa o gün bir ertesi gün manzara fotoğrafı çekmeyi düşünmeyebilirsin. Yani özetle sana şunu anlatmaya çalıştım. İyi bir nem oranı, Geniş bir görüş mesafesinde renkleri, doygunluğu, maviliği, sarılığı, turunculuğu her zaman daha doygun alırsın. Özellikle manzara fotoğrafı ve videosu çekiyorsan geniş alanlarda renk skalanı daha da genişletmen adına küçük bir öneride bulundum. Başka bir bölümde yine görüşeceğiz. Yine doğada ruhumuzla buluşup sanatı harmanlayacağız. Tekrardan görüşmek üzere.